Ki ya. Saçım ya. Aşk seni bulabilir de. Aa, karam gibi lan bu. Görünüş daha doğrusu. I know. Hello, bir kişi geldi. Saçım çok dikkatimi çekti bak. Çok güzel. Ben yerimde duramıyorum abi. Çok güzel. Selam. Kola sever misiniz? Birçoğunuz zaten bence kola içmiyordur. Zararlı. Ama siz yani ben içiyorum diye içmeyin asla. Selam. Kola zararlı arkadaşlar. Kola içmeyin. O sırada benim içmem. Ama içmeyin yani, olur mu? Tam şurada ayna var. Ya kola kadar güzel bir şey var mı ya? Ya ne kadar zararlı olsa da güzel ya. Zaten her güzel şey zararlıdır arkadaşlar. Yani çok sevince bile zarar yani o kadar. Gerçekten öyle ya.
Ay çok güzel. Telefon şimdi yıkılacak diye çok ödüm kopuyor. Hello, hoş geldin. Of. As. Merhaba. 12 yaşındayım. Ben bu arada hep böyle yayın açtığımda hep ban yiyordum. Ya banlanıyordum. Hatta hiç kimse gelmiyordu. Yani küfür etseler hadi yani ban yerim de yani işte küçüklüğümden dolayı ban yiyordum. O zaman küçüktüm de açarken. LGS var. LGS bize anladınız. <laughs> Selam. LGS'den ben çok o kadar böyle panik yapıyorum ki yani LGS'ye gireceğim diye o kadar panik yapıyorum ki. Abi ne oldu derken. Gelirim balım yayınına. 8'de gireceğiz yani LGS'ye. 8'in var ya. 7. sınıfım. Yani LGS yani daha çok var LGS ama yani bende bir panik var ya. Evet, seneye olacağım.
Ya arkadaşlar, ben hiç çalışmadan yüz alan insanım ya ama işte olmuyor yani. Ne alaka? Herkes adını yazabilir mi ya? Adınızı bilmediğim için olmuyor. Adınızı yazın. Herkes adını yazabilir mi? Adınızı bileyim. Berra, sen ne diyorsun ya? Sen nerelisin Berra? Berra, sen nerelisin? Hacım, sen nerelisin? Ben dil bilmiyorum. <laughs> Hı, iyi. Anlamıyorum. İngilizce bir kamera çok şeyde kaldı ya yukarıda. Ne oha? Benim bu arada İngilizcem sıfır. Ne alaka çakal ya şimdi? Hı, iyi Melik. <laughs> Ay, İlk defa bir yayında bu kadar eğlendim. Ben İngilizce bilmiyorum. Benim İngilizcem sıfır sıfır. Benim İngilizcem yok. Yani hocalarım bile bana çalış diyor ama yani çalışıyorum. Çalışınca da çok fazla unutuyorum.
Arkadaşlar şimdi bana aşık olan bilmem oldu mu? <laughs> Yani sınıfta ben burada susma hakkımı kullanıyorum ya. 7'ye gidiyorum. Tamam. 7'ye gidiyorum. <laughs> Tercümanlık yapıyor arkadaşımız bana. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu bunu. Ay ekran bir dur artık yerinde. <laughs> Ben Sakaryalıyım bu arada. 7'ye gidiyorum, 7C. Evet. Pek nerelisine benzemedi o ya. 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 <laughs> Allah'ım komik şeyler yazıyorsunuz. Tövbe bismillah. İyi. Ya of. Adım Ecrin arkadaşlar. Kanalımda zaten adım var ya hani. Şunu bir yıkıldık sanki. Hayat şaşırtır hep zaten oldu efendim.
Sakarya'dayım. 7C'deyim sınıf olarak. Snapchat ben böyle çok fazla lazım olduğunda yüklüyorum, kullanıyorum, ondan sonra geri çıkıyorum. Yani hiç lazım değil yani bana. Hiç kullanmıyorum hatta. Benim o sırada benim İngilizce. <laughs> Öhem öhem. Abi bu gidiyor bir. Ben buraları yıkacağım galiba bu gidişle. Bir dakika. Arkadaşlar, hakaret edenleri direkt engelliyorum. Vallahi ederseniz çok kötü olur. Söylemiş olayım. Arkadaşlar, ben yayını kapatacağım ya. Ben galiba buraları yıkacağım bu gidişle. Hatta yıktım bile sayılır yani. Burcum Başak. Mod yapmıyorum. İyi. Engellendi. Oo, kaç yaşındayım? Çok güzel soru. Kendi yaşımı düşünmem biraz delilik oldu. 12 yaşındayım.
Ne yaşıyorsun kardeş? Annem kapalı. <laughs> Em, Sakarya'dayım. Sakaryalıyım. Aa, selam. Evet. Arkadaşlar biz dört kardeşiz. En küçükleri benim. Sesim gitti. Sonra bir abim, iki de ablam var. En küçükleri benim ama küçük olmak gibisi yok. Valla kardeşin olacak başa bela. Ama tek çocuk olmak çok güzel ya. En küçük olmak. Ben bazen abimi bir dövüyorum. Dövünce seni döverim falan diye tehdit ediyor. Ondan sonra biraz böyle gıcığına gidiyorum falan filan. Sonra geliyor bana bir kere vuruyor. Ondan sonra gidiyorum onu dövüyorum. Ondan sonra kaçıyorum annemin yanına, bir şey yapamıyor. İyi şey ben okumayı unutmuşum iyice. Bir dakika ya, çok hızlı gidiyor. Sakaryalıyım. 7. sınıfım. Sen 5 falan mısın abi? Engelleniyor hepsi sıra sıra. Oh ne güzel. Bay bay. Selam. 7. sınıfım. 7. Teşekkür ederim. Evet, engelleme işini ben sevdim ya. Herkes engelliyorum, ne güzel.
Engelleme işini çok sevdim ya. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Büyüyünce nasıl bir meslek sahibi olmak istiyorsunuz? Nasıl bir meslek sahibi olmak istiyorsunuz arkadaşlar? Yazmayınca kapatasım geliyor ya. Ya yayını kapatacağım. Neyse bay bay ya. Sıkıcı oldu bayağı bu. Goodbye. Ay bak. Goodbye.